İşte markete geldim. Alışveriş zamanı.
Bu rafları düzelttim Ümit.
Aferin Ali Mert. O Ali Mert, müşteri gelmiş. Hadi koş.
E, e, tamam. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Oh, merhaba canım. Birkaç bir şey alacaktım da. Aa, mesela şuradan bir süt alayım.
E, tabii. Yardımcı olayım ben.
Ha, teşekkür ederim. Ha, bir de yoğurt alacaktım.
İşte yoğurtlar burada. Eh. Başka bir şey ister misiniz?
Oo, meyve sebze de alacaktım. Bezelye var mı?
E, bezelye mi? Ee, şey, e, rafta.
<laughs> E, hanımefendi, e, bezelye istiyorsanız eğer konserve olarak var. Ben size göstereyim. İşte burada.
Aa, demek konserve. Ha, yok yok yok. Meyveli tatlı yapacağım da. Ananas ve şeftali var mı?
E, onların da konservesi var. Ananas konservesi, şeftali konservesi.
Ha, yo yo yo. Tatlı da taze olarak kullanmayı tercih ediyorum. Peki ya domatesiniz nerede?
E, demek domates istiyorsunuz. E, bir saniye şu yukarı raftan alayım. Fıstık ezmeleri, ketçaplar ve soslar. Heh, buldum. E, isterseniz domatesin bir püre halinde şu şekilde konservesi var ya da domates suyu şişelenmiş haliyle var.
Peki domatesin kendi haliyle yok mu?
E, maalesef efendim, raf ömrü kısa olduğu için bu şekilde satıyorum.
Ay yok yok. Diğer aldıklarımı hesaplayalım. Ben manava gideceğim.
Tabii tabii hesaplayalım. Sadece süt. Evet, bunun barkodunu okutturalım. Ve yoğurt aldınız. Bunun da barkodu.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim efendim, yine bekleriz. Ali Mert'cim, hanımefendiyi aldıklarını evine götürene kadar eşlik eder misin?
E, tabii ben yardımcı olurum. Gel canım, beni takip et. E, geliyorum.
Teşekkür ederim canım. Buraya bırakabilirsin.
E, tamam efendim, böyle bırakıyorum. Afiyet olsun, iyi günler.
Ah canım benim. Şimdi de ben gidip manavdan diğer eksikleri alabilirim.
Ececiğim, biz bugün seninle manavız.
Hı hı.
Bana yardımcı olacaksın.
Tamam.
Bir müşteri gelirse her zaman güler yüzle karşılıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Merhaba.
E, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Bezelye alacağım.
Buyurun, ne istersiniz?
Ee, şey, bezelyeler hemen burada, önümüzde.
Ah, teşekkür ederim. Bir de ananas ve şeftali ihtiyacım var ama göremedim.
Ananaslar bu tarafta.
Şeftaliler de burada hanımefendi.
Aa, teşekkür ederim küçük kız.
Evet, onları da koyduk.
Aa, bir de az kalsın unutuyordum. Domatese ihtiyacım var.
Ah.
Domatesler de burada efendim. Buyurun.
Harika. Benim alacaklarım bu kadar.
Ececiğim, hanımefendiye gideceği yere kadar sepeti taşımasına yardımcı olur musun?
Tabii ki olurum.
Aa, bugün ne kadar da güzel. Gittiğim markette de çok tatlı bir çocuk eşyalarımı eve kadar taşıdı. Burada da böyle çok mutlu oldum.
<laughs> Rica ederiz efendim. Hadi bakalım.
Gel takip et beni bakalım.
E, tabii ki efendim.
Yine bekleriz. Arkadaşlar, Ece okulunun olmadığı zamanlarda burada bana yardımcı oluyor ve müşterilerim de çok memnun. Hoşçakalın. Ümit, Ümit bak anne domuz bana para verdi.
Öyle mi? <laughs> Onun eşyalarını taşıdığın için sana bahşiş vermiş.
Ha? Bahşiş mi? E, bunu, bunu kasaya mı koyacağız?
Evet. Hayır hayır, bunu kasaya koymayacağız. Bu senin paran. İstediğin gibi harcayabilirsin.
Gerçekten mi?
Evet, müşterileri böyle daha çok mutlu, mutlu ettikçe onlardan daha çok bahşiş alabilirsin.
Bu harika. <laughs> O halde çalışmaya devam.
Kesinlikle.